Şimdi sizlere nefis bir havuçlu kek tarifi vereceğim. Havuçlu keki herkesin çok sevdiğini biliyorum. Bunun için gerekli malzemeler dört tane yumurta, bir şöyle bardağı iyice dolduracak şekilde su bardağı toz şeker, sonrasında bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir tane orta boy havuç, bir su bardağı ceviz, vanilya, kabartma tozu ve un ekleyeceğiz. E, kalıbımızı yağlamak için de tereyağı ekleyeceğiz. iki su bardağı un var diye söylemiştim. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle tüm malzemelerimizin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Yumurtalarımızı ve toz şekerimizi aldım ve köpük köpük oluncaya kadar karıştırıyorum. bir iki dakika düşük ayarda çalıştırdıktan sonra şimdi yüksek ayarda çalıştırıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi böyle köpük köpük oldu. Ne kadar iyi çırparsak o kadar kabarmış bir hamur elde ediyoruz. Şimdi üzerine süt ve sıvı yağ ilave ediyorum. Bunları da şöyle bir karıştırdıktan sonra üzerine öncelikle havucumu, sonrasında cevizimi ilave ediyorum. Tüm taneli keklerde bu işlemi yaptıktan sonra taneleri eklemeniz gerekiyor. Ona göre çünkü un ilave edeceğiz. Bunun üzerine elenmiş kabartma tozu, elenmiş vanilya ekliyorum. Ve bunları da şöyle bir karıştırdıktan sonra şimdi üzerine un ekliyorum. Şimdi unumuzu yavaş yavaş ekleyip karıştıracağız. Şöyle alttan üste gelecek şekilde katlama tekniği dediğimiz teknikle karıştırmamız gerekiyor ki yumurtayla şekeri iyice köpürtmüştük ya, o köpürme sönmesin.
Şimdi kekimiz güzelce karıştı. Artık kalıbımıza alıyoruz. Kalıbımı, şimdi kalıbımı tereyağla yağlayacağım. Bunun için şöyle alttan üste gelecek şekilde yağlıyorum. Bu hamurun üste doğru kabarmasını sağlayacak ve çökmeyi engelleyecek. Her yerini güzelce yağlamanız kalıptan çıkmasını kolaylaştırmak açısından önemli. Kalıbımı güzelce yağladım. Şimdi kek harcımı içerisine döküyorum. Ve şimdi şöyle mermerin üzerine hafifçe vurarak içinden havasının çıkmasını sağlıyorum. Bu da kekin içinin kabarcıklı olmamasını, daha pürüzsüz bir görüntüsünün olmasını sağlayacak. Şimdi kekimi yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırına gönderiyorum. Fırının en alt katından başlıyorum böyle bir kalıp kullandığım için. Bu kalıpta bu şimdi önce altının kızarmasını sağlayacak. Sonra ortası pişmeye başlayacak ve en son e, duruma göre üst tarafa birazcık yakınlaştırabiliriz. Şimdi sanırım kekimiz pişti. Şunu bir çıkaracağım. Bir kürdan ya da şöyle bıçak derinliği olan bir şeyle şöyle bir bakıyorum. Çatalım tertemiz çıktı. Bir tane de şu taraftan bakayım. Yine bıçağım tertemiz çıktı. Kekim olmuş demektir. Fırınımı kapatıyorum. Ve e, soğuyuncaya kadar soğuk bir yerde bekletip sonrasında ters çevirerek çıkartacağım. Kekimi ters çevirdim ve dilimliyorum. Size bir tanesinin içini göstereceğim. İşte şöyle pofuduk nefis bir kek oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.